Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün en kral anımızı belirliyoruz. Şimdi birkaç tane böyle var şu an burada görüyorsunuz. Bu anlar gibi sizin için de böyle olan anları kaydedip göndermenizi istiyorum. Sonra bu videonun altına etiket açacağız. En kral an diye. Burada en beğendiğiniz anı işte videodaki dakikayı yazarsınız. Ama etiket açacağız, unutmayın. Bana göndermek için de nasıl yapalım? Discord'dan ya da Instagram'dan böyle ulaşın. Açıklamalar kısmına koyuyorum hep. Benim birkaç tane anım var şu an burada. Çok beğendiğim. Benim de kaydettiğim maçlar var. Böyle birkaç tane var. Çok beğendiğim maçları kaydettim. Sizin için hangisi? Aa, şuna bayılmıştım. Ama en kral anlarımdan biri değil bu. Onu söyleyeceğim şimdi. Biri bu sanırım. Abi böyle bir şey yok yani. Bak şimdi aynen bu. En kral anın birincisi bu olabilir. Abi ya ben şunu yapsam, şu hareketi yapsam, bırak etrafımda dönmeyi, map'i turlardım ya. Çok iyiydi, çok güzeldi. Eminim sizin de oynadığınız maçlar arasında böyle maçlar vardır. Bunları kaydedip bana gönderin. Nasıl göndereceğinizi çözeceğiz onu. Ve çok eğlendim ya, ben böyle bunları izlerken çok eğlendim. Abi şimdi bu çift birbirini öldürdü. Bu çift birbirini öldürdü. Abi 3 tane böyle oldu, şaka gibi. Bak bu da gitti, gidiyor. Şaka gibi ya, çok keyifli. Bunu istiyorum sizden. Ama önce buraya yorum yazın. Etiket açıp ama. İlk etiketi ben açarım. Benim o biraz önceki Dynamite'da bir. Bir de ikinci bir var galiba. Ya ama ben hepsini beğendim. O ayrı da çok güzel anlar. Şu Piper'ın hareketler de yok yok şey Rico'nu. Abi şuraya bak. Böyle bir şey yok, çok keyifli ya. Harbiden ben böyle bir şeyler yapsam mesela <laughs> harbiden böyle havalara falan uçardım herhalde. Abi bu valla Bo var ya, harbiden Bo'nun hakkını vermiş ya. Burada çok keyifli ya şu. Abi hem böyle şey zeka fışkıran anlar ve IQ'nun yerlerde olduğu anlar yani bu. Tam bu yani. Çok güzel yani, güzeldi. Ben <laughs> çok keyif aldım ya. Böyle bakıyorum falan filan, hani nasıl bir şey yapabilirim falan filan diye. Acayip güzel şeyler var. Abi işte Penny farkını şu videoda görüyorsunuz. Bak. Bak kaçıncı ya kaçıncı. İki tane orada aldı. Bir bunu alacak. Taret'ten bahsediyorum ha, Penny'den değil. Bak. Abi böyle bir şey yok. Abi Taret bitirdi maçı ya, böyle bir şey <laughs> çok keyifliydi.
Dynamite'la böyle maçları olanlar atsın. Benim bir tane var. Full map'teki herkesi ben öldürdüm. Full ama. Bütün takımları falan ben öldürdüm. Takım arkadaşım da öldü. Onu da ben öldürmüş <laughs> sayılırım. Çok keyifliydi. En kral anlar diye bunu yapmaya başlayacağız. Ne olur böyle güzel maçlarınızı çekip gönderin.
Kiss my grits.
Abi yani Piper'ların yani Piper'ı da hiç sevmem. Nasıl böyle şovlar yapıyorlar anlamıyorum. Belki abi şurada hiç anlamadım biliyor musunuz? Yani bu taret bukta mı kalmış? Ne olmuş? Bak nereye atıyor? Taret bukta kaldı herhalde orada. Abi bak bak zeka seviyelerine bak. Bak. <laughs> Çok keyifli. Ay en acısı. Bir de eski mapleri özlediğimi fark ettim bunları görünce. Şu takım olanlardan nefret ediyorum. Yani harbiden şey böyle pislikler ya işte etme bulma dünyası al. Sırayla hepsini şöyle bir şey yapıverdi. Çok, çok iyi. Burada ne olmuş? Ay. Bu o maç mı? Bir saniye, o maç galiba bu. Ya bu da o değilmiş ya. Ben o zannetmiştim. Ona göre izlemiştim onu. Abi bak Frank şov yapıyor. Yani Frank'le harbiden güzel oynayan insanlara hastayım. Çünkü ben Frank'le doğru düzgün şey yapamadığım için abi şov zamanı. <laughs> Güzel ya. Güzel görünüyor yani. Zeka dolu anlar. Harbiden yani böyle bir karakteri çok iyi oynayan insanlar yapıyor bunları bence. Vardır eminim sizin aranızda da vardır ve iyi oynayan herkes bir iyi oynadığı maçı kaydediyor. O maçları bana gönderin istiyorum. Biz de yapalım böyle bir şey. Çok keyifli ya. Bayağı şey böyle çok hoşuma gitti benim. Biraz adam yalanı. Şu mapler geri gelsin ya. Çok özledim yani. Bull Show izliyorsunuz. Bazı karakterlerin şovunu izliyorsunuz şu an. Çak, çak, çak. Çok güzel hareketler ya. Vallahi benim çok çok hoşuma gitti. Keyifli olan her şeyi izlemeye bayılıyorum. Dynamite'le şu an bu kadar iyi oynayan var mı? Abi ben oynayamıyorum artık. Ben önceki maplerde iyi oynuyordum Mike'la. Mike, Barley falan filan. Sonra ne olduysa böyle bir şey oldu. Olmadı yani. Abi rezalet bir durumdu bu. <laughs> Bayağı rezalet bir durumdu. Abi Rico'ların şov yapması.
Ağzım açık. Kelimeler boğazımda. İzliyorum. Çok güzel ya. Ay şöyle maçlar geçsin istiyorum. Hep böyle keyifli, böyle geçsin maçlar. Mesela oynadığım maçlar böyle geçsin istiyorum. Ay Şeliler çok uyanık ya. Bak bu map eskiden sarı sarıydı. Değil mi? <coughs> Şimdi şey. Abi git. <laughs> Bu kadar. Tık. Abi Şeliler şov yapıyor şu an. Aa şeydi bu. <laughs> Bunu bir ara kendime benzettim. Bazen böyle anları ben de çok yakalıyorum. Adamlar birbirini öldürüyor. <laughs> Ben topluyorum böyle. Bu işte uyanıklık. Şu. Spike'ın yaptığı. Başka hiçbir şey değil yani. Uyanıklık. Bu da zevkli ama bak. Abi şaka gibi. <laughs> Abi bu kadar. Adam diyor ki bu kadar saftirik varken ben uyanıklık yaparım. Abi bak kral hareketleri izleyin. Bu şeyler geldiğinde bunu yapın. Buna bayıldım yani, bunu ben de denemek istiyorum ama yıldız gücüm yok. Yıldız gücü olan birine denettireceğim bunu ben. Çok iyiydi bu ya. Bayağı severek izledik kendisini. Çok iyiydi. Abi bak. Bak canlara bak şimdi. Abi rezalet ya. Karşıda boğ var, illa oraya atmıştır yani. Şaka gibi. <laughs> Bu anlar çok iyi anlar ya. Abi şerefsizliğin tavan yaptığı an bu an işte. Şunu herkes söylüyor ya. Görsel olarak görmüş olduk. Aa, adam şok. Abi bu kadar adi olmayın ya. Adamlar yırttı bir yerlerini bak. Abi neden? Neden yani? Şunu yapma nedeni ne? Çok kötüydü ya. Allah kahretsin. Abi Piper Show'lardan birini daha izliyoruz. Abi şey ya, çok çok keyifli geliyor bana böyle güzel maçlar izlemek. Abi Leon'un artistliği. Abi Piper çok ayarsız. Bir de şu an aksesuarı da var. Bilemiyorum. Şok. Şok. Piper da şok. 4 tane enerjiyle bunu nasıl <laughs> yaptı diye. Aa, o adam Piper'ı oynuyormuş harbiden. Abi işte bu. Benim ikinci anım bu. Ay gördünüz mü orayı? 21 tane şeyleri var. Piper'ın tipe bak. Adamları bir vur, niye dönüyorsun bak. Bir bir. Bitiyordu ya. <laughs> Böyle bir şey yok. Ay çok çok keyifli ya.
Abi harbiden zeka dolu anlar ya. Çok iyiydi ya. Shelly'nin bu acaba şov yaptığı bir anlar vardı. Hani böyle sonra Shelly'yi şey yaptılar ya. O anlar mıydı o acaba? Abi Pakitoş'un ayarsızlıkları. Abi harbiden yani oyundaki en ayarsız karakter hangisi derseniz Pakitoş derim herhalde. Abi o kadar az vuruyor, o kadar az canı var ki ama şu canını basması bilmem bir de aksesuar şu an. Şu map'i ne severdim ben be. Abi bak şimdi. Hep full Rico Show. Çok iyi. <laughs> Şimdi bak. Ya çok keyifli ya, ne olur etiket açıp böyle yazın. Videodaki en iyi maçı hangisi olarak görüyorsunuz ve Discord'la Instagram'a da gelmeyi unutmayın. Oraya böyle en iyi anlarınızı video olarak atın. Böyle bir şey yapalım biz de ya. Ben <laughs> çok eğlendim. Reza en gıcık olduğum an şu, biliyor musunuz? Abi boşalttık işte, ön taraf kimse yok. At abi, niye salaklık artisti peşinizde, al işte bak. Al yani. Çok iyi ya. Ay. Burada Mike'a üzüldüm. Kesin herkes o öldürdü. Enerji de o. <laughs> Ya da şey yardım ettiği için, Frank yardım ettiği için oldu. Neyse siz yazın. Gönderin. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.